AK Parti İl Teşkilatı Kurban Bayramı nedeniyle partililerle bir araya geldi.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bayramımızın ve Cuma günümüzün mübarek olmasını diliyorum. Allah'tan şehitlerimize ve hacda vefat eden Müslüman kardeşlerimize rahmet diliyorum.
Bayramlaşma töreninde konuşan AK Parti Milletvekili ve 1 Kasım genel seçimlerinde ikinci sıra milletvekili adayı olan Abdurrahman Öz, 1 Kasım genel seçimleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
1 Kasım seçimlerinin de sonuçlarının hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, biliyorsunuz 25. dönem milletvekili olarak sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kısa da olsa temsil ettik. Bu şerefli görevi yürüttük. 4 kere meclis toplandı. Biz gördük ki bir AK Parti var, bir de diğerleri var. Bizler AK Parti'nin şerefli mensupları olarak bu ülkenin kaderiyle partinin kaderinin birleştiği bir dönemde bir günde 1 Kasım seçimlerine gidiyoruz.
1 Kasım genel seçimlerinde tek başına iktidar olmalıyız şeklinde konuşan Öz, 1 Kasım'da Aydın'da AK Parti'nin zaferini konuşacağız dedi.
Bu seçim bir şekilde birilerinin, bizlerin milletvekili olma seçimi değildir arkadaşlar. Bu seçim ülkemizin, milletimizin varlığı ve yokluğu seçimidir. Ben öyle görüyorum, öyle de çalışacağım. Zaten biliyorsunuz geçen seçimde çok yoğun bir çalışma kampanyası yürüttük. Bu sefer listemiz daha güçlü ve Aydın kamuoyunda listemiz takdir edildi. Allah'ın izniyle 1 Kasım'da zaferle çıkan bir liste olacak ve 1 Kasım'da Aydın'da AK Parti'nin zaferini konuşacağız Türkiye olarak, Aydın olarak Allah'ın izniyle. Hepinizi bu duygularla çalışmaya, çok çalışmaya davet ediyorum. Kendim de çok çalışacağımı ifade ediyorum.
Öz, 1 Kasım genel seçimlerine kadar çok fazla çalışmalıyız şeklinde açıklamalarda bulundu.
Arkadaşlar, süreci hepimiz televizyondan da canlı olarak izledik. Bir görüntü vardır. O görüntüde MHP, HADEP ve CHP bizim karşımızda oylamada birlikte hareket ettiler. Bu Türkiye'deki resmi ve 1 Kasım seçimlerinin önemini göstermektedir. Lütfen bu bilinçle 1 Kasım seçimlerinde gecemizi gündüzümüze katarak Bir şekilde geçmişte oluşmuş kırgınlıkları bir kenara bırakarak elimizden geldiğince AK Parti'nin ve ülkemizin geleceği için tek başına iktidarı sağlamak için çalışalım arkadaşlar. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Cumanız mübarek olsun, bayramınız mübarek olsun. Seçimler 1 Kasım seçimleri hepimize hayırlı mübarek olsun.
Evet, ağzınıza sağlık Sayın Vekilim.